Her satırda yine farklı şekillerimiz var. İç şekil olarak da çizgileri iç şekil dersek
Her satırda
artımız, artımız, eksik olan burada artı,
şekil olarak
artı dış şekil olarak dikdörtgen eksik, dikdörtgen ve artı olan, yani D doğru cevap.
artı artı şekil olarak dikdörtgen dikdörtgen artı yani
Fabrikalarımız var. Mavi ile başlayan fabrika, mavi ile biten fabrika, beyazla başlayan, beyazla biten, mavi ile başlayan, mavi ile bitecek. Artı her fabrikanın da iki kapısı, bir kapısı, üç kapısı, üç kapısı, iki kapısı, bir kapısı, bir kapısı, üç kapısı, eksik olan iki kapısı olan ve mavi olan doğrudur.
mavi bir kapısı
Neden A olmaz? Çünkü bir satırda iki şekilden bulunmuyor. Bundan zaten var. A'dan zaten var.
çünkü bir satırda üç şekilde bulunuyor. Bunun zaten A'dan zaten
Her bir karede diğer iki karenin birleşiminden oluşan şeklimiz var. Birinci satır üçüncü karede, ikinci satır ikinci karede, üçüncü satır birinci karede.
her bir karede
Bu kareler diğer iki karedeki şeklin birleşimiyle oluşmuş. Bir parçamız burada. Diğer parçalarımız nerede olur? Ona benzeyen bir burada yan yana iki tane çember doğru cevaptır. Zaten bunlar ayrık. Bu zaten 3 tane değil.
çember zaten bunlar ayrı. Zaten üç tane.
Giderek artan dairelerimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası ne olur? 9 olur. 9 olan B ve C'de var. Neden B olmaz? Şundan dolayı B olmaz. Her satırda aynı şekil ve aynı renkten mutlaka bir karede
Şundan dolayı B olmaz.
mevcut. Birinci satır birinci karede bu. İkinci satır üçüncü karede bu. Üçüncü satır ikinci karede bu.
Birinci karede.
Eğer tekrar B'ye koyarsak aynı satırdan iki tane aynı şekil ve aynı renklerden olmuş olacak. Yukarıdaki mantığa ters düşecek. O yüzden B olmuyor arkadaşlar.
Aynı şekilde aynı renklerden olmuş
Arka şekil, ön şekil. Arka şekil mavi 1 2 3, ön şekil 3 1 2. Arka şekil mavi 2 3 1, ön şekil yeşil 2 3 1.
Arka şekil
Arka şekil mavi 3 1, ön şekil 1 2. Burada ne olur? Eksik olan 2, mavi 2 ve yeşil 3.
3, 1. Arka şekil mavi 3 1, ön şekil 1 2, burada ne oldu? Eksik olan 2, mavi 2.
Her satırda bir şeklin mutlaka diğer köşede eşiti var ve ortada
Her bir şekil
mevcut. Ortada mevcut. Burada eksik olan yine ortada.
işlemi
Sağda var, solda var. Ortada yok.
mevcut. Ortada mevcut.
Ortada olan D şıkkı.
Yine ortada. Sağda var, solda var. Ortada yok.
Bir de uçlar nereye bakıyorsa yön olarak ortada olanın sivri ucu da oraya bakıyor arkadaşlar. Öyle de yola çıkaraktan bulabilirsiniz.
Olarak ortada olan
Sağa doğru bir dönüş var. Birinci satırda. İkinci satırda da sağa bir doğru dönüş var. Üçüncü satırda da sağa bir doğru bir dönüş var.
sağa doğru dönüş
Dönüşler 45 derece oluyor. Buradayken bura olmuş. Buradayken nere olur? Köşeye. Düz bakarken köşeye bakmış. Burada düz bakıyor. Köşeye bakmış. Düz bakıyor. Köşeye bakar. Burası köşeye bakan. A ve B var. Neden B olmaz? İkinci satırda
A ve B var.
çizgiler 1 ve 2. karede aynıysa 3. karedeki çizgimiz de aynı olmuş.
Çizgiler
1'de çizgi dikken, 2'de yatayken 3'teki de farklı bir çizgi olmuş. Burada yatay, burada dikey ise o zaman biz birinci satırdaki mantığı buraya yerleştirmemiz lazım. Yatay ve dikey çizgimiz varken neden bu olmasın?
ise o zaman birinci satırdaki mantığı buraya yerleştirmem lazım. Yatay çizgimiz var.
İki yarım yıldızımız var, tam olmuş. İki yarım eşkenar dörtgen tam olmuş. Burada bir altıgenimiz var. Bu yarısı yok ama çeyrek parçası var. Diğer çeyrek parçasını bize soruyor. D neden olmaz? Çünkü bizim altıgen köşe var.
Çeyrek var.
Burada dikiliyor.
Soruyor.
%17 dikkatsiz davranmış. Cuma günü yorgunluğuna verelim.
Bir parçası bağlanmış.
Sağa baktım mor, sola baktım sarı, dik baktım yeşil. Mor, sarı, yeşil. Burada sarı eksik. Sola bakan var, sağa bakan var. Burada sola bakan var. Burada sağa bakan, sarı eksik.
Sola bakan var, sağa bakan var.
Her satırda şekillerimiz var. Burada eksik olan B ve D'deki şekil. Tamam. Neden D değil de B? Ona bakalım. Bir de her şeklin içerisinde turuncu bir iç şeklimiz var. O da sağa doğru dönüyor. Birinci karede tepedeyken 2 de ortada, 3 de hemen aşağıda. İkinci satırda ortadayken hemen solda. Üçüncü karede biraz daha solda. Üçüncü satırda soldayken ikinci karede hemen yukarı çıkıyor. Ondan sonra üçüncü karede ne olur? Sağ tarafa doğru yakın bir yerde olur. Ve bu şekilde olan B olur. D neden olmuyormuş? Çünkü geri gitmiyor, ileri gidiyor bizim iç şekil. Bugünkü denemeleri bitirdik. Görüşmek üzere.